Koronavirüsün neden olduğu Covid-19 salgını tüm dünyada yayılmaya devam ediyor. Türkiye, salgının ilk günlerinden itibaren aldığı önlemlerle uzun süre bu tablonun dışında kalmayı başardı. Şimdi koronavirüsün ülkemizde yayılmasına hep birlikte engel olma zamanı. Sorun küresel, mücadele ulusal. Çözüm, yurt dışından dönüşlerde ilk 14 gün uygulanacak birkaç basit kural. Mecbur kalmadıkça yurt dışına çıkmayın. Seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. Çıktıysanız dönüşte ilk 14 günü evde geçirin. Ziyaretçi kabul etmeyin ve kendinizi izole edin. İzole edilmiş kişinin odasına sakın maskesiz girmeyin. Bu süre boyunca odanızı sık sık havalandırın. İnsanlarla, özellikle yaşlılar ve kronik hastalıkları olanlarla temas kurmaktan kaçının. Ellerinizi sık sık su ve sabunla en az 20 saniye boyunca ovarak yıkayın. Sık kullandığınız yüzeyleri her gün temizleyin. Havlu gibi kişisel eşyalarınızı ortak kullanmayın. Kıyafetlerinizi 60 ila 90 derecede normal deterjanla yıkayın. Güçlü bir bağışıklık sistemi için bol sıvı tüketin, dengeli beslenin, uyku düzeninize dikkat edin. Evden çıkmak zorunda kalırsanız mutlaka maske takın. Düşmeyen ateş, öksürük ve nefes darlığınız varsa maske takarak bir sağlık kuruluşuna başvurun. Mümkünse Türkiye'den dışarı çıkmayalım. Çıkarsak dönüşte 14 gün kuralına uyalım. Unutmayın, koronavirüs alacağınız tedbirlerden daha güçlü değildir.